Bugün işte Ramazan münasebetiyle İstanbul'daki hemşehrilerimiz İspirli, Erzurumlu, Erzurum'un diğer ilçelerinden sivil toplum kuruluşlarının başkanları, yöneticileri ve hemşehrilerimiz Erzurum ili İspir İlçesi Koçköyü Derneği'nin misafiriyiz. Ben de İspir'den tüm hemşehrilerimi temsilen buradaki hemşehrilerimizle bir arada olmak adına bulunuyoruz. Birliğe, beraberliğe, kardeşliğe, uzlaşmaya en çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde böyle bir güzel bir fotoğrafın parçası olmak adına burada olmanın keyfiyetini yaşıyorum. yirmi üç Haziran'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Belediye Başkanlığı seçimi tekrar yenileniyor. Sayın Genel Başkanımızın da bu konuda tüm İstanbul'da ağırlığı olan, nüfus yoğunluğu olan illerimizin il başkanlarına ve e, belediye başkanlarına e, tevdi ettiği bir vazife var. E, bu vazifeyi de yerine getirmek, hemşehrilerimizle bu süreci paylaşmak, bu sürece hizmet etmek amaçlı e, buradayız. E, İnşallah e, hayırlara vesile olur.